İşaretle maç başladı. İki takıma da Pasliga ailesi olarak başarılar diliyoruz. Goygoy Team, Nures Goygoy Team, rakipleri Dinamik FC. Lige iyi başladı Nures Goygoy Team takımı. Dinamik FC ise tam tersi, çok iyi bir başlangıç yapamadılar. İlk hata Goygoy Team takımı kullanacak. Yalçın'dan top kaybı Emre. Geçen haftalarda attığı gollerle maçın adamı seçilmişti Emre. Şimdi ona doğru savunma. Kaan, Sebo kendi topuna koştu. Tuna çıktı kalesinden. Sebo'ya çarptı. Atak sürecek. Emre kontrol başarısız, ayağından açtı. Sonrasında da oyun alanında kalmadı top. Kale vuruşu paslaşarak kullanıldı. Ender, Sefer, Yalçın. Tekrar geriye döndü Sefer. Yiğit ıskaladı. Ömer, o da düzeltiyorum. Enes de kaybetti. Şimdi Mustafa'nın koşu yoluna doğru. Orada Ömer var. Enes. Sağda Serhat. İyi aldı önüne. Serhat. Tekrar Enes. Serhat koşuyu gösterdi. Savunma dikkatli. Yiğit kaybetti. Taç. Orta alanı sağından Kanlı taç atışını Dinamik FC kullanacak. Uzun bir taç atışı Ender. Yalçın 3'e 3 geldi. Nures Goygoy Team. Ara pas Kaan biraz ağır kaldı. Kale boş. Yusuf kalesini terk etti. Mustafa bıraktı. Yiğit gol şansı. Yiğit vurdu. Dışarıya vurdu Yiğit. İkinci dakika gole çok yaklaştı Nures Goygoy Team. Yusuf kalesini terk etmişti. Şimdi Yusuf uzun oynadı Sebo'nun koşu yoluna doğru. Tuna rahat kontrol. Elle başlattı oyunu. Yalçın havalandırdı Yiğit'e doğru. Çok iyi pas ama aynı güzellikte kontrol gelmedi. Yusuf o da eliyle başlattı. Emre pasta hata var. Ömer. Emre. Kaan. En geride Yusuf. Şaban'ın direktifleri oyun alanının dışından. Taç atışını Sefer kullandı. Yalçın, Ender sol kanatta kendini gösterdi. Tekrar Yalçın, riskli pas. Serhat koştu. Sefer, Sefa düzeltiyorum. Topuk pası Sebo'ya doğru, gol şansı. Sebo kaleciyle karşı karşıya ama Emre'ye bırakmak istedi. Ender kademede. Taç. Kale yoklasa belki de birinci golü bulacaktı takımı adına. Sebo pas atmayı tercih etti.
Savunma hata yapmadı orada. Sefer. Uzun bir taç atışı. Yiğit. Sefer girdi topun dibine. Ender kafa pası. Mustafa hareketlenmedi. Yusuf. Emre orta alanda. Top kaybı Emre'den. Yalçın. Enes kaybetti, topu aldı. Emre geçti rakibini. İkili mücadelede faulü aldırdı. Yiğit'in faulü. Kurduğu temasla serbest vuruş kazandırdı Dinamik FC'ye. Serhat topun başına geçti. Kalede Tuna. İleri uçtu. Ceza alanında Emre ve Sebo var. İşaret geldi. Serhat. Serhat vurdu az farklı dışarıya. İyi denemeydi. Üstten dışarıya çıktı. Sefa. Goygoy Team'de bugün Bero yok. Onun yokluğu ilk dakikalarda hissediliyor. Çok bir pozisyon bulamadılar veya birebir mücadele bulamadılar. Yakalayamadı Goygoy Team. Şimdi Sebo bıraktı Emre, gol şansı. Dışarıya mı çıktı? Tuna'nın müdahalesi mi var? Tuna dokunmadı. Out. Sebo, düzeltiyorum. Emre
Vuraydın ya orada.
Dışarıya attı.
Abi ortayı bir alın ya.
Yalçın.
Kolay yeme. Sebo kolay Kolay yeme abi.
Sebo karşısında. Serhat da oraya yerleşti. Yalçın, Mustafa. Bileklerini iyi kullanan bir oyuncu. Mustafa. Yiğit. Sefa topla birlikte ilerledi. Yarı alanı geçti ama basit bir top kaybı yaşadı. Taç. Yalçın. Yalçın çok şık bir çalım. Yalçın. İkinci denemede başarılı. Yalçın gol şansı bıraktı. Mustafa mükemmel bir gol mü? Hayır. Çizgiden döndü. Çizgiyi geçmedi. Geçemedi Mustafa. Direğe de takıldı. Şimdi Serhat, gol gelir mi? Tuna sonrasında bir direk daha. Neler oluyor maçta? Bir dakika içinde iki kalede karşılıklı pozisyonlar, iki takım da direğe takıldı. Tuna. Sefer. Yalçın. Mustafa'ya doğru iyi pas. Mustafa. Mustafa. Korner.
Yusuf geçit vermedi rakibine. Köşe vuruş paslaşarak kullanıldı. Kaleye paralel giden top yine Yusuf. Bu defa Yiğit vurdu. Yusuf yine kalesini gole kapattı. Taç atışıyla atak tazeleyecek Nures Goygoy Team. Ender kaybetti. Enes topla birlikte ilerledi. Sağda Serhat, solda Sebo var. 3 oyuncuyla geldi Dinamik FC ama kaybettiler. Yiğit. Bugün üçlü savunma var Nures Goygoy Team'de. Sefa Sefer ikilisinin yanına bir de Ender yerleşti. Mert yok, Bero yok. Ramazan yedekler arasında. Mustafa'ya doğru Ömer. Kaan. Uzun oynadı Ender. Taç atışı hemen kullanıldı. Ömer. Sol ayakla çevirdi. Emre dokunamadı. Orada Tuna'nın da bir teması var. Korner. Arkada Serhat. Penaltı noktasında Sebo var. Emre çevirdi. Serhat öncesinde Yiğit. Şimdi Yalçın. Enes karşıladı rakibini. Yalçın. Yalçın bacak arası düşüncesi. İstediğini yapamadı. Ömer. Ömer sürdü. Sefa orada. Son temas Ömer'den. Omuz omuza mücadelede Ömer kaybetti. Kaan. Sebo. Enes. Sağda Serhat'a doğru. Ender sezdi orayı. Çıkardı takımını atağa. Mustafa Ender içeriye sokuldu. Mustafa. Ömer'den kritik müdahale. Taç atışını Dinamik FC kullanacak dedi maçın hakemi. Son teması Mustafa yaptı. Ender koşuyu göstermişti az önce. Onu görse belki de ilk golü bulacaktı Nures Goygoy Team. Yusuf. Enes. Pas Serhat. Emre ve Sebo ileri uçta. Serhat kaybetmedi. Bindiren sol kanatta Enes. Ona doğru iyi pas. Enes. Enes. Ömer de atağa katıldı. Enes çevirdi. Mustafa sıçradı. Dokunamadı. Sağ kanatta Kaan. Serhat. Serhat vurdu. Tuna çıkardı. Sebo bıraktı. Emre kullanacak taç atışını korner noktasının dibinden. Emre uzun bir taç atışı. Tuna tek yumruk. Uzaklardan şut Enes'ten farklı şekilde dışarıya çıktı.
Hareketlendi oyun. Ender. Yalçın. Sadece Mustafa var. Dinamik FC yarı alanında. Ender. Ortada Yiğit. Yiğit. Sol ayakla vurdu. Dışarıya çıktı. Sert şut. Uzak köşeye, direkt dibinden dışarıya çıktı. Kaan. Kullandı taç atışını. Serhat indirdi göğsüyle. Serhat müdahale var. Serbest vuruş. Paslaşarak kullanıldığı serbest vuruş. Enes. Geçti seferi Enes. Geriye döndü Ömer. Ömer soğukkanlı hareket. Ömer yine aktardı Enes. Terste riskli bir pastı. Kaan en geride Yusuf. Enes sıyrıldı, orta alanı geçti. Şutunu da çekti. Tuna sonrasında Emre tamamladı 1-0. Dinamik FC 11. dakikada Emre'nin golüyle Nures Goygoy Team karşısında öne geçmeyi başardı. Enes'in orta alandan şutu Tuna çıkardı. Sonrasında Emre tamamlayan oyuncu takımını 1-0 öne geçirdi. Rakibi karşısında. Santra kullanıldı. Sefa, Ender, Yalçın. Yalçın geçti rakibine. Yalçın sağda Mustafa'ya doğru kısa düştü pas. Enes. Yine ilerledi topla birlikte. Enes ikinci gol gelir mi? Enes bıraktı, Serhat dokunamadı. Pas şut karışımı Enes'ten. Serhat içerideydi. Ayağının altından ıskaladı. <clears throat> Sefa, Ender. Ender sıyrıldı Ömer'den. Yalçın baktı kaleye. Yalçın isabetsiz bir vuruş. Uzun bir kale vuruşu.
Yiğit ayağının dışıyla Mustafa'nın koşu yoluna doğru. Yusuf terk etti kalesini. Yerinde müdahale. Ömer. Sebo. Sebo. Sefer dokundu. Mustafa. Koşmadı Mustafa. Sonrasında Yusuf çıktı. Serhat vurdu. Sefa'ya çarpıp oyun alanını terk etti. Taç atışıyla atağını sürdürecek Dinamik FC. Kaan o noktaya koştu taç atışını kullanmak için. Uzun bir taç atışı. Emre sıçradı. Sefa sıçradı. Arkada Sebo'da kaldı. Sebo. Önü kapandı. Sebo. Top kaybı. Taç. Yalçın. 3 oyuncuyla geldi. Nures Goygoy Team Yalçın vurdu. Yusuf çıkardı. Ender. Yalçın. Ömer karşılıklı top kayıpları. Yalçın bıraktı solda Yiğit. Yiğit beraberlik gelir mi? Yiğit sağda Ender. Çizgide oyun alanında tutmayı başardı Ender. Çevirdi içeriye doğru Yiğit. Tekrar Ender. En arkada Mustafa var. Oyun alanında tutmayı başardı Mustafa. Gördü kaleyi. Pas. Yiğit. Arkada iki oyuncu var. Ender'e doğru ters bir vuruş. Yusuf. Sefa çıkamadı birinci bölgeden Dinamik FC. Bir atak daha uzaklarda. Yiğit dokundu. Dışarıya çıktı. Arka direkte kendini unutturmuştu. Out. İlk 15 dakika geride kaldı. Tek gol var. Emre'den geldi. Dinamik FC 1-0 önde. Yusuf. Sefa ayağın altından kaçırdı Ender. Yiğit Mustafa'ya doğru. Mustafa öncesinde Yusuf. Kale boş. Yine Yusuf. Kritik müdahale. Enes. Dribling halinde ilerledi. Enes vurdu. Tuna sıçradı. Az farklı dışarıya çıktı. İyi şut. Çerçeveyi tutturamadı Enes. Tuna. Ender. Ender solda Mustafa. İyi pas Ender'den. Mustafa. Isabetsiz şut. Out.
Yusuf, Sebo koştu. Sefer hata yapmadı. Yalçın. Mustafa tekrar Yalçın. Bıraktı Mustafa'ya. 4 oyuncuyla geldi Goygoy Team. Yiğit gol şansı ayağından açtı Yiğit. Mutlak gol şansıydı. Gol pozisyonuydu Goygoy Team için. Serhat. Kaan sağ kanatta geniş bir bölüm buldu. Kaan tekrar Serhat'a. Serhat aldı, vurdu. Tuna kurtardı. Serhat aldı önüne, rakibinden sıyrıldı. Gördü kaleyi. Ardından şutunu çekti. Tuna bu defa hata yapmadı. Emre köşe vuruşunu kullandı ön direğe doğru. Enes'e geldi. Enes savunma. Emre düzeltiyorum Ömer. Out. Tuna Mustafa'ya doğru. Ömer orada kademede. <clears throat> Yusuf pasta hata var. Sefer düzeltiyorum Sefa tutamadı oyun alanında. Taç. Kaan baktı takım arkadaşlarına. Yine uzun oynadı. Sefa. Emre. Yiğit sıçramıştı. Ender de sıçradı. En son Yiğit'te kaldı. Yiğit sürdü topu. Yiğit. Kaan var karşısında. Sol kanattan gelecek Nures Goygoy Team. Mustafa'ya doğru arkada Ender bomboş. Mustafa bıraktı. Ender dışarıya. Kaleciyle karşı karşıya. Beraberliği bir kez daha çok yaklaştı Nures Goygoy Team. Ender'in şutu ayağının dışıyla yokladı Ender. Dışarıya attı. Bir temas da var orada. Köşe vuruşu paslaşarak kullanıldı. Yalçın, Yiğit çevirdi. Yayda. Savunma sonrasında yine Ender. Out. Yusuf uzun oynadı. Pas attığı noktada hiçbir takım arkadaşı yok. Taç.
Yiğit. Kaybetti. Emre kazandı. Emre o da kaybetti. Sefa, Yalçın. Mustafa'ya doğru Kaan. Koydu ayağını. Dokundu topa. Taç. Sefa. Ender. Mustafa pas istedi. Ender solda. Yalçın ve Yiğit var. Yalçın vurdu. Direkten döndü. Direğe takıldı bir kez daha Nures Goygoy Team. Yalçın'la birlikte. <clears throat> Yusuf gelişi güzel vurdu. Serhat. Sebo ve Emre koşu gösterdi. Serhat. Topuk pası geçmedi. Yalçın. Yalçın Yiğit'e doğru. Ömer dokundu. Sebo koştu oyun alanında tutamadı. Çabası yetersiz. Taç atışını Nures Goygoy Team kullanacak. Ender. Mustafa.
Ya şura çok boş abi bak. Yapmayın bunu.
Yiğit. Birebir yakaladı savunma. Yiğit vurdu. Out. Son 5 dakika ilk yarı için normal sürede. Yusuf uzun bir kale vuruşu. Tuna'nın kontrolünde out. Mustafa gördü kaleyi. Mustafa sıyrıldı. Mustafa üstten dışarıya çıktı. İkinci yarıda değişiklik gelebilir Nures Goygoy Team'de. Ömer hata geldi. Yiğit sıyrıldı.
Bravo Ömer.
Yusuf dokundu. Taç. Kritik bir müdahale daha Yusuf'tan. Yalçın çevirdi. Mustafa çok kötü vurdu. Yusuf, Sefer, Emre, Ender orada. <clears throat> Emre, Kaan, Ömer. Bir kez daha Emre. Zor bir pas. Sıyrıldı rakibinden Emre. Sağda Serhat. Gol şansı. Serhat vurdu. Ayak koyan Sefa.
Serhat, Kaan, tekrar Serhat. Sol ayakla yokladı yan filelerde. Ender. Sefer gördü Yalçın'ı. Yalçın. Enes'ten sıyrıldı. Yalçın sağda Yiğit. Ayağının dışıyla Mustafa'ya doğru çok iyi pas. Mustafa. Mustafa Kaan. Yalçın'da kaldı bir kez daha. Yalçın çevirdi Yiğit. Ender pas istedi. Yiğit vurdu. Enes'ten döndü. Ender o da vurdu. Yusuf çıkardı. Üst üste şutlar Nures Goygoy Team'li oyunculardan. Yalçın yine Yusuf. Devleşti kalesinde. Dinamik FC kalecisi 23. dakikada son bölümde yaptığı kurtarışlarla birlikte takımını önde tutmayı başardı. Ender. Ömer ayağından açtı. Sefa. Mustafa sol kanatta. Mustafa geçti Sebo'yu. Mustafa. Yusuf takım arkadaşına çarptı. Kaan uzaklaştırdı. Gelişi güzel vurdu. Birinci bölgede kaldı top. Yiğit. Sebo. Şans tanımadı rakibine. Emre, Serhat savunma dengesiz yakalandı. Serhat sıyrıldı. Sebo'ya doğru hızlı pas. Serhat rakibinden sıyrıldı. İçeride Sebo vardı. Pasın şiddetini ayarlayamadı. Out. Yalçın atak sırası Nures Goygoy Team'de. Yalçın. Ara pas Kaan kademede. Şimdi Enes, Emre. Tek pas Ömer'e doğru. Taç. Ender. Pas başarısız. Ömer Serhat düşüncesi. Sefa. Ender yine aktardı pasını. Kaan riskli hareketler. Ender Mustafa koştu. Yusuf tereddütte kaldı. Ardından terk etti kalesini. Topla buluştu Ender. Yiğit vurdu. Mükemmel gol attı. 1-1 oldu. 24. dakikada bu şahane golle Nures Goygoy Team beraberliği yakaladı Dinamik FC karşısında. Serhat santrayı şutla denedi. İlk yarı için son düdük geldi. İlk yarıda 2 gol var. Karşılıklı 2 gol. Nures Goygoy Team 1, Dinamik FC 1.